Selamlar yatırımcı dostlarım, hoş geldiniz.
Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Yasal uyarımızı da vermiş olduk. Devam edelim.
Bayağıdır video atmıyorum, uzun bir aradan sonra video atmaya devam ediyoruz. Şöyle yeşilden başladım. Hemen şöyle bir yeşilin dibine inelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir dağ oluşturmuş. Dağın da bir eteği var. Yeşilde göstermek istedim burada sadece şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakın böyle bir şeyi Sasa'da da göstermiştim ve Sasa çanak tamamlamıştı. Gördüğünüz gibi burada bir ikili dip görüntüsü mevcut arkadaşlar. Şöyle bir ikili dip görüntüsü var. Şuradaki hizaya kadar çıktıktan sonra çanak tamamlaması için şuraya kadar çıkması gerekir diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki hemen o seviyelere de bakalım. Şurası gördüğünüz gibi 3.91 seviyeleri, 3.90 seviyelerine kadar çıkması beklenebilir. İkili dip çalışacak olursa eğer ki. Yeşilde göstermek istediğim sadece bu. Zaten bu bayağı bir 90 kuruşlardan 11 TL'ye kadar, yani bayağı bir karlı bir şekilde yükselmiş arkadaşlar ve bunun artık burada dağıtımını yapmış. Bu hisse elden çıkarılmış. Aşağı kadar gelmiş. Tabii ki satamadığı kısımlarda bir şekilde tekrardan yukarıya taşıyarak, tekrar aşağı düşürerek bu şekilde satışını gerçekleştirecektir diye düşünüyorum ve gördüğünüz gibi zaten ikili dip, bunun da sadece burada grafik olarak ikili dip görüntüsü ve hani bu ikili dipin yapması gereken şey 3.90 seviyelerine kadar çıkmak. Eğer ki ilk seferde tabii ki şurayı tamamlaması gerekiyor. Hemen ilk seferde şu hizaya kadar çıkması gerekiyor. Daha sonrasında 3.90 seviyelerine kadar çıkabilir diye düşünüyorum. Şöyle hemen devam edelim. Ütopya'da da yine gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da hemen kanal çizmiyorum. Zaten şöyle bakıldığı zaman burada da bir ikili dip görüntüsü olduğunu görebiliyorsunuz. Yine ikili dip görüntüsü burada da mevcut arkadaşlar. Bu şekilde ve onun da yine şu hizalara kadar çıkması, yani 32 seviyelerine kadar çıkması ve daha sonrasında da çanak tamamlamak için yine 40 <clears throat> 44 seviyelerine kadar, işte 40-44 seviyelerine kadar bir yükselme gelmesi beklenebilir. UTPYA ile ilgili düşüncelerim de bunlar arkadaşlar. Olur da buradaki formasyonu, ikili formasyonu çalıştıracak olursa hedefi 44 TL'ler diyebiliriz. Aşağıya da gelecekse gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun buradaki desteğinin altına indikten sonra bir onay görüntüsü görebilirsiniz. Veyahut da Belki de bunun üzerinde yatay bir şekilde gezmeye devam edebilir. Yine takipte kalıp izlemede kalıp bu şekilde ilerleyebiliriz. Hemen şöyle Kords'a geçelim. <clears throat> Evet, Kords'ta bakın arkadaşlar şöyle bir sıkışma olmuş. Burada bir dağıtım olmuş zaten görüldüğü gibi ve sıkışmanın sonucunda da yukarıya patlamış gibi duruyor. Şöyle alıp bir de tepeden aldığım zaman bakın şuraya bağladım. Şöyle kaba taslak attım. Bakın zaten burada bir kırılım olmuş arkadaşlar. Burada bir üçgen görüntüsünün kırılımı yukarıya doğru olmuş ve tekrardan aşağıya doğru da geliyor gibi duruyor. Şöyle bir bakmak istiyorum. Şuradan bir onay görüntüsü görebilirsiniz. Yani şuradaki aşağı gelişin sebebi bir onay görüntüsü vermek istemesinden olabilir veyahut da yukarı gidecekse arkadaşlar bu hisse biraz daha salınım gerekebilir ve salınım sonucunda tekrardan aşağıdan toplanıp yukarıya götürülebilir. Zaten şöyle baktığınız zaman bakın şunları bir kaldıralım. Bakın şurası da ufak bir ikili dip görüntüsü zaten arkadaşlar. Buradan da buradaki çanağın tamamlaması şurası yani arkadaşlar. 22 TL'lere, 22.90 TL'lere kadar çıkması beklenebilir. Buradaki formasyona bakarak buradaki ikili dipin çanağını hedef alarak 22.90 seviyeleri diyebiliriz. Orayı tamamlaması gerekir. Üçgen olarak baktığınızda da üçgen üzerine kırmış düşen direncinden bir onay görüntüsü görmek isteyebiliriz. Orada bir onay görüntüsü verebilir. Veyahut da bu hisse arkadaşlar daha çok yani eski hedefinin de üstüne gidecekse eğer ki yani 30 TL 31 TL'nin de üstüne çıkacaksa biraz daha aşağı salınım yapması gerekir ki o şekilde aşağıdan toplanıp yani ucuzdan toplanıp yukarıda satış verilebilir olması lazım. Kords'ta böyle arkadaşlar, hemen devam edelim. Bossa'ya bakalım. Bossa'da arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir sıkışma görüntüsü olmuş ve üçgenin içerisinde devam ediyor sıkışma ama gördüğünüz gibi zaten şuradan bakarsak 4.94 TL'lerden arkadaş 30 TL kadar bir yükseliş gerçekleşmiş arkadaşlar. Burada şöyle bir sıkıntı olabilir. Tamam, güzel yükselmiş. Buradan sonra da yükselecek mi tabii ki bilemeyiz ama burada şu yorumu şöyle bir mantıklı düşünebiliriz. 4 liradan 30 TL'ye kadar bayağı bir kaç katını çıkmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu hissenin daha fazla yukarı gitmesi için daha tahtacı elindeki malı çıkartabilmesi için hissenin aşağılara kadar gelmesi gerekir arkadaşlar. Akıllı bir tahtacı da hisseyi aşağıdan alıp Yani ucuz fiyatlardan alıp yukarılarda yine ucuz fiyatlara satmak ister. O yüzden de buradaki tehlike şu. Burada birden bir salınım gerçekleşebilir arkadaşlar. Dikkatli olmak gerekir o yüzden. Şöyle göstereyim. Yani sadece benim tahminim arkadaşlar. Kendi mantık düşüncem. Yani şöyle birden bir salınım gerçekleşebilir ve bu şekilde aşağı gelir. Eğer ki yukarı gidecekse tabii ki şu seviyenin biraz daha aşağısına gelmesi gerekir ki daha ucuz rakamlardan toplanıp o şekilde yukarı gitmesi gerekir diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden burada yine dikkatli olmanızı öneririm Bossa'da diye söylüyorum. Şurada bir sıkışma var. Tabii ki sıkışmayı da takip edin. Aşağı mı kıracak, yukarı mı kıracak? O zaman görelim neler olacağını. Hemen şöyle geçiyorum. Derhale geçtim. Bakın daha deminkinin aynısı gibi arkadaşlar. O da yine 1.70'lerden yükselmiş 11'lere kadar bayağı bir kat gitmiş. Bu da direkt birden aşağı salınım yapmış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha deminki hissede de anlatmak istediğim aslında oydu. Şöyle bakıldığı zaman yine burada ne görüyoruz arkadaşlar? Aşağıya hisse düşmüş. Demek ki ne olacak arkadaşlar? Burada mantıklı bir düşünce içerisinde olduğumuzda eski seviyesine kadar neredeyse bu düşmüş arkadaşlar. Yükseldiği seviyeye kadar, yani 4 liralara kadar kaç liralardan düşmüş? En yükseği 11 liradan 4 lira 3 liralara kadar düşmüş arkadaşlar. Neden düşer? Tahtacı elinden birden fazladan mal çıkarttığı zaman düşer ve en aşağı çeker ki aşağıdan tekrardan alıp eski seviyelerine getirmek için arkadaşlar. Yani 11 lira olmuş bir hisseyi 11 TL'yi neden götürsün 30 TL'ye? 30 TL'den satması zorken hisseyi 4 liraya 3 liraya düşürüp işte 6 liraya 7 liraya 8 liraya çıkartıp satması daha kolay arkadaşlar. 11 liralık hisseyi 30 liraya daha zor satarsın. 11 liradan 30 liraya yaptığında 30 liraya zor satarsın ama 4 liraya düşürürsün, 12 TL'den rahat satarsın. O yüzden arkadaşlar ne oluyor? Hisse aşağıya geliyor. Ucuzdan toplanmış oluyor hem de ucuzdan topluyor. Ondan sonra hissenin tabii ki lot sayısının çoğunluğunu da almış oluyor. Ve ondan sonra yukarı taşıyor, istediği rakamlardan tekrardan bozduruyor. Gördüğünüz gibi derhalde de burada birden bir düşüş yaşanmış ve buradan artık çıkması gerekir diye ben düşünüyorum. Şöyle görüldüğü zaman zaten bakın neredeyse yükseldiği seviyelere kadar gelmiş. Yani şurası aslında düşüşten sonra, yani burada da aslında olan o olmuş. Bakın şöyle incelediğim zaman Şuraya bakalım. Oradaki anlatmak istediğimin aynısı burada var zaten. Bakın şuradan başlamış hisse 1.83 TL'den arkadaşlar. Şöyle bakıldığı zaman 5.78 TL'lere kadar görmüş ve yine 4 seviyelerinde oyalanmış hisse arkadaşlar. Ve birden aşağı doğru bir salınım gerçekleşmiş ve yani yukarı gideceğini belli etmiş. Çünkü ta yüksekten eski seviyesine kadar inmiş bir hisse. Daha fazla hani daha belki de aşağısına da inmiş gibi duruyor. Yani eski seviyesine kadar inmiş. Neden iner eski seviyesine kadar bir hisse arkadaşlar? Buradan toplanır arkadaşlar. Ucuz olduğu için eski seviyesine kadar inmesi kimsenin gözüne batmaz. 1 liralık hisse zaten. Bakıldığı zaman yine buradan en aşağı kadar inmiş ve en aşağıdan hisse toplanarak gördüğünüz gibi arkadaşlar 1.70 kuruşlardan 11 TL'ye kadar taşınmış hisse. Yani anlatmak istediğim bu arkadaşlar. Hisse önce eski seviyesine kadar getirilir. Eski seviyesinden alınıp yukarıya taşınır. Yine burada da eski seviyesine yakın seviyelere kadar getirilmiş ve buradan da yine taşınabilir diyorum. Tabii ki bu benim mantığım, benim grafiğim, benim çizimim. Yine sizler arkadaşlar araştırın, soruşturun, kendiniz bilirsiniz, kendinize göre hareket edin. Tamamen düşüncelerim bana aittir arkadaşlar. Şu anda inceleyeceğim başka bir hisse yok. Sizlerin merak ettiği hisseler olursa onlara yorumlarda bahsedin ki inceleyelim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.